Herkese selamlar arkadaşlar. Işığı kapatsak daha mı iyi? Hangisi daha iyi ya? Abi bak, lamba var ya, tam oradan vurması çok kötü bir şey ya. Bu benim YouTube hayatımı bu bitirecek. Anasını satayım. Şöyle yaparsak nasıl oluyor? Bir dakika, şöyle eğilirsek. Tamam. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Witcher üç oynayacağız. Ee, Witcher üçü normalde ben bitirdim. Ee, ama hala içimde bir ukdesi kaldı. Hala daha bir Witcher aşkıyla yanıyorum. Witcher üçü oynamak istiyorum. Ve o yüzden bugün sizlerle birlikte öylesine... Lan oğlum bitirmiştim. Ben oynamıştım oğlum burayı bak. Beni sinirlendirmeyin. Ha, bitmiş zaten, tamam. Bir an korktum, dur. Oğlum yalnız hassasiyet çok fazla. Onu fark ettim. Şimdi Last of Us'a başladım. Yok yani Last of Us'tan sonra Witcher'daki bu hassasiyet bana aşırı derecede fazla geldi nedense. Canımız mı yok bizim? Dur bir meditasyon atalım mı? Aynı saate gidelim ya. Hiç akşamla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Dur bakayım. Gerçi şu anda akşam oldu. Biz akşam ettik. Ulan ne mal adamız ya. Dur. Şu saate meditasyon yap. Tamam. Kafi. Oo, işte bu. Witcher'daki bu havaya bayılıyorum, yemin ederim. Gamepad'imi de yeni aldım arkadaşlar. Nasıl? Şeye döndük iyice. Ulus Gölbaşı dolmuşuna döndürdüm olayı iyice. <clears throat> Enerji. Dur bakayım. Ne yapalım? Ee, şuradan dünya haritası değil de görevlerden. Benim çok istediğim bir görev vardı, biliyor musunuz mu? Hangisiydi? Usta zırhçı. Vallahi buydu bak. Benim bu görevi çok yapmak istiyordum. Ama çok zor bir görevdi galiba. Ve şimdi o görevi yapacak seviyeye ulaştığım için kendimle gurur duyuyorum. Hocam. İnşallah beni yanlış yoldan götürmemişsindir. Aşağı nasıl ineceğim ben? Aşağı nasıl ineceğim ki? Ya oğlum var ya, ben senin gelmişini geçmişini öpeyim Efsunger ya.
Çok kötü oynadığımı fark etmişsinizdir arkadaşlar. Oyunu da böyle oynuyordum. Çok kötüydüm yani. Atlasam ölür müyüm ki? Hiçbir şey olmaz. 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 Ulan hızlı yolculuğa getirmiş beni ya. Allah belanı vermesin. Allah be. Gerçi biz de Kaer Morhen'daymışız. Hangisine gideceğim oğlum? Skellige'dedir ya. Skellige'dedir. Skellige. Skellige. Buradadır burada. Efsungerler de tıpkı sahireler gibi kısırdır. Bu çok mu çok önemli bilgi için de çok teşekkür ediyoruz. Yani ben de diyorum ki hayatımda hangi bilgi eksik? Allah Allah. Meğerse bu bilgi. Merhabalar, merhabalar. Aha. Kırmızı yanıyor.
Blacksmithing tools, but ornamented.
Bakalım. Bu, bu kadar basit miydi? Ben bunu peki daha önce niye yapmadım? Sorması ayıptır. Bu mu benim aldığım? Galiba bu da benimki daha iyi değil mi ya? Ha, dört yüz otuz yedi vuruyor maksimum. Bu kaç vuruyor? dört yüz otuz altı. He, yani ben bunun için gelmiş olamam değil mi sadece ya? Bana hayır de ya. Şunları da bırakalım da. Ne kadar bırakacağız oğlum da? Sen de git. Tamam.
Gotta be the ones Joanna mentioned.
Ha, aletleri ona götürünce inşallah bana daha iyisi, daha iyi bir şey yapar ha. Öyleyse eğer diyebilir, evet. Güzel bir görev olabilir. Dur bakayım. Galiba bunlar. Galiba bunlar. Merhabalar, merhabalar. Efendim.
How may I assist?
Went to Undvik a while ago. Found these.
Well, goose kick me. These look like the real thing.
Because they are. Look at the markings. Authentic. How did you get them?
Wasn't easy, so I'm hoping for a good price on that armor of mine.
Hiç kolay olmadı. Oğlum bu görev bu kadar kolaysa ben bunu daha önce niye yapmadım ya?
Baron M. Grunican, Lieutenant General of the Second Mounted Army.
He.
Welcome to our humble establishment. A true, this is true.
Dur bakayım ne istiyormuş?
All
I need a suit of armor.
piercing projectiles. Bolts, you mean? Mm, that
The new tools.
Bold, your worker.
Uh, you know how it is, General. Uh,
It's always the same.
Enough?
They treat me like I'm nobody.
Hmm. So,
Horseshoes, nail, but in the end they...
Aman hadi ya. Yeter.
if that
Bak normalde hiç geçmem ama çok saçma bir şey şu anda.
I won't. I need the...
depends what it is.
To finish the armour, I'll need to harden it, quench it in a...
Dur bakalım.
Hmm.
Arch Griffin,
Hadi getirelim ya.
Bound to be a notice posted for the Griffin.
bring me the acid and I'll prove...
I say we tell the Baron's boys he hides his daughter.
Nerede benim kızıl göz? İşte bu.
Come on, Roach.
Hadi bakalım. Bunu da gamepad'le sürmesi çok zor biliyorsunuz mu ya?
Faster.
İnşallah beni yanlış yöne doğru...
Not so fast, Roach.
O kadar hızlı oğlum, hızlı. Ne demek hızlı değil?
Got their asses whipped like a Novigrad whore.
Oğlum bak yanlış yöne gidiyor ya.
All right. Who else is racing? Gonna kill you! Don't let him catch his breath!
Gelin la gel. Gel gelmeyen. Gel la gel gel gel. Gel gel. Oğlum siz kimsiniz? Bekle seni yakacağım oğlum gel. Gel lan buraya.
Flail your skin off.
Gel oğlum buraya gel. Dur ya da seni arbaletleyelim mi? Arbaletimiz yok ki. Üstüne şöyle bir yakalım seni de kendine bir gelsen. Şerefsiz. yedi level haydutlar bana saldırıyor ya. Hayır yani. Akıl var, mantık var kardeş. Dur bakalım. Şöyle gidelim ya bence. Dümdüz. Hiç bozmadan.
Yavrum bozma yavrum. Şah Griffin mi? Oo, şimdi işler birazcık zorlaşmış. Ben bu Griffinleri hiç sevmiyorum ya. Nerede bulacağım? Bunlar akşam mı çıkıyor ki? Bunlar gece mi çıkar? Ben de ha buradan. Buradan bakacağız.
A hand, that's it. Archgriffins had a veritable feast. Stopped feeding here. Moved towards open ground to fly away.
Abi burada başka bir iz yok ki.
A hand, that's it. Archgriffins had a veritable feast.
Neyse biz burayı takip edelim.
Archgriffin feather. Must have lost it when taking off. Hopefully its nest is nearby.
Hı. Aha da burada.
Not your lucky day.
Biz bunu ne yapabiliriz? Telekinetik patlamayla halledebiliriz. Kaç level'mış? Hop. Oğlum niye olmuyor? Dolmadı mı daha? Oğlum vursana ya. Vurmadı. Bir tane de şöyle bir hayvan saldırısından yapalım. Allah bir dakika dur bakayım. Yok herhangi bir şey yok, tamam. Ben korktum ya. Tamam hallettik. Şimdi. Oo şimdi gırtlağını mırtlağını keseceğiz. Ya Allah. Lan ne oldu? Oğlum böyle bir şey mi var? İnşallah bana baştan dövdürmez ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ya var ya senin gibi oyunun.
Ah, that stench.
Lan sık vur. Dodge'u gördünüz mü yalnız? Yalnız o Dodge kestiniz mi onu? Hop baba, bunu da kestiniz mi? Ha, adam oldu. Dur bir dakika dur şimdi. Hepsini al. Geç bunu da atla. İnşallah gene ölmem. Tamam. Daha yeni niye öldüm bilmiyorum.
Run, Roach.
Sakin. Atla.
Let's go.
Oğlum yolu hizasında gideceksin bak. Kızıl göz bak. Yol hizası yavrum benim. Yol hizası.
You heard about them sick black ones being sent to
Köpeği de koyduk. Haydi oğlum. Haydi kızıl göz. Ya bu oyun beni nerelere sürüklüyor? Hı hı. Dındırırın, dırırın, dırırın. Size sıralayayım mı? Bak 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 bak. Bu deniz gezmiş tamam mı? Bu deniz gezmiş abi. Bu da Şeyh Said. Bu nasıl güzel kafa, asılı havada.
Run, Roach.
Ülkücü Türk gençliği olarak komünizme, faşizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz sürecektir. Kavgamız son nefer, son nefes, son damla kana kadardır. Kavgamız milliyetçi Türkiye'ye Turan'a kadardır. Dönmeyeceğiz, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Başaracağız, başaracağız ve başaracağız. Evet. Lan burası da şeyin mekanıydı. Kanlı Baron'un. Oğlum o Baron'un hikayesi çok acıklı ya. Baba ben onu bir yandan hak, bir yönden hak ediyor da bir yönden de üzülüyorsun ya. Vallahi bir yönden de üzülüyorsun.
Not so fast, Roach.
Aldım.
You're back.
Mm-hmm. Use it carefully. It's about as caustic as things come.
I know. It's burned many a man where I come from. Armour's ready. Now for the last touch. We'll soon see who's better, Fergus or me.
Abi benim şey vardı bir. Ona da bir bakarsanız.
Geralt, it's done.
Oğlum herkese de bir yandan benim Geralt Merit hayırdır oğlum. Ha benim zırh bitmiş.
Looks very professional.
Oğlum var ya inşallah çok tatlı bir şeydir bu ya.
Welcome, General. Armor's all ready. Came out splendid, if I do say so myself.
Lan oğlum o benim lan. Ha yok. Ha kız bize yapmış, bu da şeye yapmış genelde. Benimki daha güzel duruyor.
Rather coarse. I trust the appearance does not reflect the quality.
General, I've also made a suit, if you please.
Şşş, seni var ya.
What is the meaning of this?
Oğlum bunu bana yapmamış mıydı?
General Joanna's the master artisan, not Fergus. She crafted this armor to prove it.
For God's sake, Joanna, what do you think you're doing?
Temeria remains a wild land, it seems. Insubordination of this kind is not something we Nilfgaardians allow.
If I may, General, I am Fergus's subordinate in appearance alone. It's what we agreed, as few would ever believe a woman to be a better armourer than a dwarf.
You are right. I, for one, do not think it possible. But you are...
Gel ben de mi çatışacak?
Oh, quite. You there. Put on this armor.
Uh, I'm just here to shoe me horse.
Mine is not a request.
General, I crafted this armour for a man. It can't fit me properly.
Then find another to wear it.
Ben giyerim.
Geralt, will you help?
Fuck.
Don your armor, both. I will await.
Lan adamı mı öldüreceğiz ya? Allah kahretsin.
Bloody hell. I just came here to shoe me horse.
Bize ok mok fırlatmayacaklar değil mi? Oğlum. Adam öldü ama.
Does this look to you like armor that stops bolts? Compensate the man. Now, let us see what this other suit is worth.
Oğlum biz de mi öleceğiz lan? Bismillah. Tutturamadı gerizekalı. Tutturamadı ki bunu.
Gonna live?
Ah, aye. But this armor's rubbish.
Stand. I wish to see the armor.
Not even a dent.
I am not easily impressed, but I must admit you have succeeded, my dear. Where to, dwarf? You must hear this. The forge is now Miss Joanna's. She will also assume all Nilfgaardian army requisitions. Is that clear?
Ulan var ya.
Aye, as day.
Your pay for the armor. I will send a man to collect it.
I'll be going too.
Wait. We needn't part ways, Fergus. You've been a good helper. We could go on that way. But without the lie.
Hmm. We did make
Hı?
Well then, go stoke the fire. We've got a customer. You weren't certain the armour would protect.
Master craftsmanship's something I trust in, something I...
Kızı da tavlayalım.
Thank you for trusting me. Come on.
Oo. Hemen bir meditasyon atalım abi. Ben zırhı merak ettim çünkü şaka maka. Şöyle birazcık daha bir meditasyon. Hatta sabaha dur. Sabaha gidelim. Neredesin Yoana? Ver zırhımı Yoana.
Geralt, good of you to come.
Zırhım oğlum zırhım. Ne demek ne yapabilirim?
My armor coming along all right?
It's ready.
Zırhımı istiyorum.
I've reinforced the joint.
Thanks. How much do...
Ne borcu oğlum?
Please, I take it.
Thanks.
Cadı avcısı zırhı. Bakalım. İyi bir zırh mıymış? Ama oğlum aynısından var ya. Gerçi yok la, bayağı iyi bu zırh. Vallahi bayağı iyi. Yani değdi, harbi değdi yani. Değmiş yani. Baksana gereken seviye yirmi yedi diyor zaten. Bayağı güzel bir zırh aldık arkadaşlar. Şöyle bir arbalet koyalım bir de. Şuraya şöyle sen gel. Sonracığıma efendim. Sen git. Sen git. Ee, sen git. Sen git. Tamam. Oğlum çok taşşaklı olduk lan. Her yerimizden taşşak akıyor bunu.
So long.
Ulan ya dur bakayım şuna bir konuşalım. Hoşça. Arkadaşlar bugünlük Witcher günümüz böyle geçsin. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir siz de benimle birlikte ki ben oynarken çok eğlendim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.